Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, size bugün Varna'nın sentarını tanıtacağız. Evet arkadaşlar, yanımızda Deniz var, Gülüş var, Ayşe var, bir de Münevver var. Ee, bu ilk videomuz, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman geçelim. Arkadaşlar Deniz şu, Ayşe bu, Münevver bu, bu da Gülüş. Arkadaşlar şöyle Bulgaristan, şurada bir abimiz var.
Birkaç.
Abla söyleyebiliriz mi? <laughs> Şaka. Şaka şaka. Gülüş kaç ne? Gülüş çataya kaç.
Bulgaristan Balkan burası.
Evet, Bulgaristan Balkan burası. Evet arkadaşlar, şöyle müzik çalıyor. Selamünaleyküm abi. Evet, asını sanıyor. Arkadaşlar şöyle sentardayız.
Altıma işeyeceğim, tuvalet yok burada. Çok kötü bu Bulgaristan.
Bulgaristan çok kötü arkadaşlar.
Tuvalet yok, tuvalet.
Tuvalet yok. Kocaman Bulgaristan'ın Varna'nın sentarında tuvalet yok.
Biz Türkiye'den geldik.
Düşünseniz. Düşünseniz abi, şöyle geziyoruz.
Adana tamam. Allah'ın adamı.
Çişimiz var, tuvaletimizi yapamıyoruz. Düşünsene ne kötü bir şey. Şimdi onu biz yaşıyoruz.
Ben de
Ben altıma işeyeceğim ama su içeyim, devam edeyim şu.
<laughs> Sıçmaya devam ediyor arkadaşımız. Arkadaşlar
Bu arada Adanalıyık, Allah'ın adamıyık.
elhamdülillah şu an camiden çıktık.
Bu arada biz
Size tanıtmak istiyoruz Varna'yı nasıl olduğunu.
söyleyebilir miyim?
Tamam, söyleyebilirsin Ayşe.
Ee, şu an camiden çıkıp gezinmek istemiştik. Çıktık böyle pizza yedik. Yani en iyi bir adamla.
Eşref abimizin yanına gittik.
Evet.
Evet.
Bize tatlı ısmarladı.
Tatlılar yedik. Çok güzel.
Allah bereket versin. Tatlı ısmarladığı için.
Ona da buradan selam olsun. Eğer izler.
Ona da buradan selam olsun Şefri abime.
Eğer izlerse videomuza like atsın.
Pek zannetmiyorum ama
Arkadaşlar bu arada bu ilk ilk videomuz.
altıma çok işedim, oraya gidebilirim. <laughs>
Bilmem gidebiliyor musun? Evet, Varna şöyle.
Yamanı.
Bu arada orada bir kocaman kilise var.
Hey, merhaba.
Kocaman kiliseler var
Merhaba.
<laughs> Kiliseye gel.
burada.
Kilise.
Arkadaşlar kocaman kilise var bu yanlarda.
Kilise değil, kilise.
Kilise mi ne o?
Gel, kilise.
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 Kilise evet.
Kilise.
Yani biz İstanbul'dan geliyoruz.
Sen İstanbul.
Arkadaşlar yani.
Evet arkadaşlar, kilisede çatışma oluyor. <laughs> Şaka şaka.
Milleti çekme de savaş çıkmaz.
Bana ne, ne yapayım oğlum ya? Evet arkadaşlar, şöyle geziyoruz mahalleyi.
Senin adını da arkadaşlar arkadaşlar olur.
Evet yani kilisede çok insanlar varmış.
Var adama baksana. Çekme amına koyayım.
Evet şeytanlar kiliseye de
Şeytanlar evet.
Evet arkadaşlar.
bir gün kiliseye çok insanlar gelmiş.
Nedense evet bugün kilisede de o çok insan var.
Arkadaşlar buradan e, samandan dur açayım bir dakika.
Yanlış yerdesiniz, lütfen camiye dönün.
Arkadaşlar burada samandan bir şey yapıyorlar. Bilmiyorum ne yapıyorlar.
Yani şey korona.
Bilmiyorum arkadaşlar.
Korona bir şey yapıyor.
Şöyle bir şey yapıyorlar. Evet arkadaşlar şu an geziniyoruz. Size Varna'yı tanıtmak istedik. Evet, umarım tanıtabiliriz.
Dur ben güzel.
Arkadaşlar şu an bacağımız acayip acıyor. Ayşe Hanım ne konuşma ne ne söylemek istiyorsunuz burada?
İstiyorum ki bütün izleyicilerimiz videoyu beğensin ve abone olsun.
Bu arada ben de bir şey diyeceğim. Sabahtan beri bunu diyorum. Hala işeyeceğim var. Benim tek iste istediğim tuvalet.
<laughs>
Tuvalet bulamıyoruz arkadaşlar, yemin ederim.
Arkadaşlar şu, lütfen bize yardım edin de tuvalet bulalım.
Arkadaşlar Arkadaşlar burada yirmi gün falan durarız. Aa, burada Varna'da yani şu an yirmi gün falan.
Yani yirmi gün taşınma.
Anamız babamız burada bizim.
Bir şey diyebilir miyim?
Anamızla anamızla babamızla buradayız.
Bir şey söyleyeyim.
Söyleyemezsin.
Anamız ve babamız var burada Bulgaristan'da.
Evet.
Şuraya gelmişiz gezmeye ve biz arkadaşlarla çıktık video çekmeye sizin için. Sizin için Türk e, Varna'yı tanıtmak.
Yani
Türkiye'ye e, Türkiye'ye giderken arkadaşlar yine video çekeceğim.
yani yani
Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi
yani gördüğünüz gibi burası çok şık ve çok güzel.
arkadaşlar gelin içeri.
Evet, evet arkadaşlar çok.
Gelin bakalım buraya, gelin bakalım. Evet arkadaşlar kadın çok güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar şöyle gelelim alın buraya. Burada hep nargile satıyormuşlar.
Ben arkadaşlar şimdi dükkana gidip bir şaka yapmamız.
Dedikleri biraz susun susun. Hayır bir dakika. Evet arkadaşlar. Tamam bir dakika. Zray. Arkadaşlar şöyle içerisi. Zray. Zray dediler. Evet arkadaşlar bak şöyle şeylerimiz var. Çaşkalar da iyi. Acayip iyi arkadaşlar. Şu an ne alacağımızı bilmiyoruz. Şöyle bakıyoruz. Baksana arkadaşlar. Yapma oraya bırak. Gerizekalı bırak.
Lan gülüş bırak.
Baksana neler var burada. Aşağı bak.
Bakın arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar bak.
Arkadaşlar tamam sus arkadaşlar. Arkadaşlar şurada spreyler var. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi montlar var falan. Bunlar hepsi güzel. İyi çantalarımız var. Evet arkadaşlar.
Milletin izin al.
Milletten izin almadık ama özür dileriz.
Evet. Hep senden tuvalet.
Dur öbür tarafta başlayacağız. Ben elimi koyayım.
Şu, işte bu kendi halimiz. Varna.
Ben de buyum ha.
Arkadaşlar gelin.
Ben de gösterebiliriz. <laughs>
Tamam, hadi gidebiliriz artık. Biraz dikkat edin.